Şişhane yokuşu vardır. Bu yokuş çok dik bir yokuştur. Bu yokuşta hayvanlar şişer. Şişhane de oradan geliyor zaten.
Call me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mister Ro.
Taksim'de de bir tane ahır var. Burada da gayrimüslim bir vatandaşımızın ahırı. Kendisinin adı Dingo. Bu Dingo Bey hemen yanında meyhane var. Görev yerini orası bellemiş.
Şişele.
Bu kesinlikle yanlıştır. Bu hafta Neriman adlı bir arkadaşımız Dingo'nun ahırı hikayesi gerçek mi hocam diye sormuş. Yani Dingo'nun ahırı. E, mekan çok dağınık, giren çıkanın haddi hesabı yok, neyin ne olduğu belli değil anlamında kullanılıyor ama bu kesinlikle yanlıştır. Doğrusu Dingo'nun ahırı mı labora, doğru kullanımı, deyimin doğru kullanımı budur ve korkaklarla dalga geçmek anlamında kullanılır. Bilinen hikayesi şudur. Taksim'e kadar atlı tramvaylar gelirler. Taksim'den sonra Şişhane yokuşu vardır. Bu yokuş çok dik bir yokuştur. Bu yokuşta hayvanlar şişer. Şişhane de oradan geliyor zaten.
Call me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mister Ro.
Bu sorunu önlemek için de belli yerlere ahırlar koymuşlar. Bu ahırlarda hayvanlar gelir, dinlenir. Sen gelirsin, diğer atları alırsın, tramvaya takarsın, yoluna devam edersin. E, Taksim'de de bir tane ahır var. Burada da gayrimüslim bir vatandaşımızın ahırı. Kendisinin adı Dingo. Bu Dingo Bey hemen yanında meyhane var. Görev yerini orası bellemiş.
Şişele.
Ahırla ilgilenmiyor. Dolayısıyla ahıra giren çıkan atın yorgun mu değil mi, nedir ne değildir, giren çıkan haddi hesabı yok anlamında böyle bir deyim oluştuğu söyleniyor. Fakat doğrusu bu değildir. Doğrusu şudur. Vakti zamanda bir Ankaralı Avustralya'ya gider.
Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a.
İş arar arar bulamaz. En son koyun çobanlığı yapmaya başlar. Avustralya'da da çoban köpekleri çok meşhurdur. Bir tane çoban köpeği bir sürü tek başına idare eder. Fakat bunların fiyatları çok pahalı olduğu için bizim Ankaralı bu köpeklerden satın alamaz. Bilen bilir, internetten de araştırabilirsiniz arkadaşlar. Avustralya'nın vahşi köpekleri vardır. Dingo adında. Bunlara dingo derler. Bunlar vahşi köpeklerdir.
In Australia lives a dog and Dingo is his name. Oh.
İnsanı insanı, domuzu momuzu parça pinçik eder bunlar. Böyle şerefsiz hayvanlardır. Neyse, Ankaralı bizim bir gün bir tane yavru dingo köpeği buluyor. Bu köpeği besliyor, büyütüyor, çoban köpeği gibi eğitiyor. Gel zaman git zaman bizim dingo bir gün bir karnı acıkıyor. Bakıyor Ankaralı ortalıklarda yok. Bir tane kuzuyu kırtlıyor. Sonra da pişman oluyor. Ulan diyor, bu Ankaralı beni mahveder. Kayboluyor gidiyor. Kaçıyor. Ankaralı'dan öyle bir tırsıyor ki bu köpek ahır ahır geziyor. Bir gece o ahırda kalıyor. Bir gece o başka ahırda kalıyor falan filan. Bizimki de bunun peşinde. Her yerde onu arıyor. Neyse bir gün bizim dingo ahırda uyuklarken samanların üzerinde Ankaralı giriyor. Aramış aramış hiçbir yerde bulamamış. Giriyor. Dingo'nun ahırı mı bura diyor.
Bizimki pısıyor, ödü kopuyor. Samanların arasında iyice gizleniyor. Diğer hayvan, hayvanlardan da ses çıkmayınca bizim Ankaralı basıyor gidiyor. Sonra hayvanlar dalga geçiyorlar bununla. Amma tırstın lan falan filan diyorlar. Bu da diyor ki ne alakası var kardeşim diyor. Ben diyor gerginlik çıkmasın diye sesimi çıkarmadım diyor falan filan. Oradaki ineklerden bir tanesi de Ankaralı'nın taklidini yapıyor çaktırmadan. Dingo'nun ahırı mı la bura diye bir bağırıyor. Bizimki can havliyle atlıyor şeyin üstünden, samanların arka tarafına. Bütün hayvanlar gülüyor falan filan. Zaman içerisinde bu hayvanlar dingoyu nerede görseler Dingo'nun ahırı mı la bura diye bağırırlar. Dingo ile dalga geçerler. Yani bu sözcüğün gerçek anlamı budur. Korkaklarla dalga geçmek içindir.